Oriental Poison.
Merhaba arkadaşlar, ben Baturalp. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar online kafa topu oynuyoruz arkadaşlar. İlk önce bir şey söylemek istiyorum. 40 aboneye yaklaştık. Bir şey kaldı. Abone kaldı. Her 10 abone artışımızda bir çar çekilişi yapacağım. Ama bu çarı yapmayacağım. Arkadaşlar şimdi ilk önce bir maç yapalım. Bir maçı kazanalım. Çünkü çanta atacağım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu ara yeni kombin yaptım. Hadi bakalım. Yenebilecek miyiz? Bakalım, göreceğiz. Oba. Hırslı çıktı lan. Ah be, onu nasıl atamam. Bir durdu abi ya. Neyse, attık birinci golümüzü arkadaşlar. Şimdi. Oba. Hoppala. Hop. 2-0 yaptık durumu. Sonra çantayı açacağım. 2-1 oldu. Hop. Allah bin belanı vermesin. İşte böyle online kafa topunda ben çok sinirleniyorum. İşte onun gibi bir şey. Özellikle videodayken öyle gergin oluyorum ki. Oba. Allah. 3-2 yaptık durumu. Şimdi full atak oynamalıyız. Maçı almak için 4-2 tam rahatız. 2 sayı öndeyiz. Hoppa. Hop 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 hop. Yemediğimize şükür. Hadi. Ah be, yedik be. Neyse. Hadi bu geriye kalan saniyelerde iyi oynamalıyız. Çantayı açınca para lazım bana. Kombin yapacağım bir daha. Hayır, dondur onu da, dondur dondur dondur. Allah Allah! Sinirim bozuldu ya. Öf. Bu ne ya? Reklam olayını bir kaldırsalar şundan ya. Vallahi sinirim bozuldu ya. Neyse. NDNG Emre. Primci. Ha, primci olduğu kesin. NDNG Emre. Primci, bol şans. Teşekkür ederim. Ulan büyük kale, büyük kalede oha abi ya.
Girme. Allah bin belanı top. Uy. <laughs> Bekle, ben kullanmıyorum da, bekle sen, bekle. Bekle. Bekle, ben şu anda kullanmıyorum. 2-2 yaptık durumu. New day new game Emre. Baba. 3-2 yaptık durumu. Bekle, ben kullanmıyorum şu anda da. Biraz daha saniye geçsin aradan kullanacağım özel güçlerimi. Bu ne abi, kaleden kaleye paslaşıyoruz yemin ediyorum ya. Baba. Hop hop hop. Buzlanırsak Allah'tan şey kalem var. Klon kalecim. Ah be. Kır onu, aferin. Tamam, öndeyiz. Sıkıntı yok kardeşim. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Baba. Hoppala. Attık, 5-2 yaptık durumu. Güzel bir goldü. Bunu kullanmama herhalde gerek yok gibime geliyor. Zaten maç birazdan bitecek derken bari şöyle yapayım da. Bende de Ronaldo vardı da Marco Reus aldım. Şimdi alamam. Elmasım hiç yok. Hadi hadi. Yok, var da orada bir tane bir elmasım var. Şimdi 8-3 yaptık durumu. Tamam. Sırt çantamızı atacağız. Tamam, şimdi çantamızı bir açalım. Bu ne ya? Şimdi tamam, çantamızı bir açalım arkadaşlar. Şimdi umarım güzel bir şey çıkar. 3 elmas, 1000 altın ve bir daha 3 elmas. Güzel. Şimdi ben bunları sonra kullanacağım. Sonra para için. Bu son maçımızı da bir yapalım. Arkadaşlar. 40 bir abone daha lazım arkadaşlar çekiliş için. Sonra da çekilişi başlatacağım arkadaşlar. Çekilişte bir hafta sonra açıklanır. Hani katılanlara diyorum. Ha, Wi-Fi'ni kesti hemen. Bak işte bu olayı bir kaldırsalar. Bilerek Wi-Fi'lerini kesiyorlar ya. İşte. Sonra rakip bağlanmakta başarısız oldu. Hani normallerine bir şey demiyorum. Hani şeyler var, hani korkaklar var, hani onlar o beni yener falan. Ben de bir kere hedef 5'te öyle ibnelik yapmıştım. Ama hedef 5'te ama o kadar zor bir rakip gelmişti ki yani. Anlatamam, o kadar zordu ki. Yemiyor da. Bu bot mu lan? Bot olabilir abi. Hiç gol yemiyor.
Lagı mesela. Yok lan, bot olsaydı şey olmazdı. Bağlantı sorunu yaşamazdı ya, bilmiyorum ya. Belki öyle rakip bulamayınca hani taraftara göre rakip buluyorlar artık oyunda. Hani o yüzden şey oluyor. Ne oluyor? Hani o yüzden bot atıyor bulamayınca. Hani bu sistemde bayağı iyi olmuş. Hani ne diyeyim, iyi olmuş sistem. Hoba. 4-0. Hadi. Hoppala. Tamam, 4-0. Bu bot belki ya. Baksana da hiç gol yemiyor abi. Ben sana abi gol mü attık bize? Aman koyayım. Küfür ettiğim için özür dilerim. Biraz stresliyim bu oyunda. Video çekerken daha stresliyim. Küfür etmemeye çalışıyorum. Ama olmuyor. Sen daha nereye gol atacaksın gerizekalı. Evet, maçımızı bitirdik. Bu ne var? Tamam, şimdi maçımızı bitirdik burada arkadaşlar. Burada da videomuzu bitirelim arkadaşlar. 40 abonede çekiliş yapacağım arkadaşlar. Katılan yoruma yazsın. Ama 40 abone olmayacak. Geri bir abone kaldı olmamıza. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve son olarak bye.